Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuz İlyas Güneş hocamızın Benim Hocam kitabından bir denklem sorusu. Soruyu bir öğrencim benimle paylaştı. Ben de çözümünü yaptıktan sonra sizlerle paylaşmak istedim. Hemen sorunun çözümüne başlayalım. X artı y bölü 3 artı x eşittir 8, x artı y bölü 9 artı y eşittir 5 denklemlerini sağlayan x ve y değeri için y eksi x farkı kaçtır? Evet, ben bu tarz soruları gördüğüm zaman öncelikle tabii ki rasyonel ifadeler olduğu için payda eşitlemesi yapalım. Payda eşitlemesini yaparsam buradaki ifadede ne geliyor arkadaşlar? 3 parantezinde x artı y bölü 9, x artı y bölü 9 artı x eşittir neye? 8'e. Hemen alttaki denklemi de altına yazıyoruz. X artı y bölü 9 artı y eşittir 5. Ben bu iki denklemi toplarsam ve bu denklemi şurada ifade edelim. Şimdi iki denklemi topladığım zaman 3 parantezinde x artı y bölü 9 artı x artı y bölü 9 artı x artı y eşittir 13 yapmış oldu. Peki bu ifadelerde de 3 tane x artı y, x artı y daha 4 tane x artı y yapmış oldu. Burayı biraz daha düzenleyelim. 4 tane x artı y bölü 9 artı x artı y eşittir 13 yapmış oldu. Peki burada da bir işlem yapacağız. X artı y ile 9'u çarparsak 4'e ekleyelim. Ne yapmış oldu orası? 13 tane x artı y bölü 9 eşittir 13 olmuş oldu. Buradan da 13'ler birbirini götürenden sonra bu ifadede x artı y ifadesini 9 olarak bulmuş olduk. Şimdi yukarıdaki denklemlerde yerine yazacak olursak hemen birinci denklemde şurada yerine yazalım. 3 kere 9 27, 9'a böldüm 3 yaptı. Demek ki orada 3 ile x'in toplamı 5 olacak. Dolayısıyla burada x'in değeri kaç olması lazım? 8 olması lazım. Pardon arkadaşlar. Şurası 8 olacak. Dolayısıyla buradaki x'in değeri, şurayı bir silelim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Yani burası 3 3 artı x eşittir 8 olacak. Dolayısıyla buradaki x'in değeri 5 olacak. Alttaki denklemde x artı y yerine 9 yazarsam oradan da 1 artı y eşittir 5 gelecek. Y değeri eşittir 4 gelecek. Dolayısıyla x'i 5 bulduk, y'yi 4 bulduk. Getirip yerine koyuyoruz. 4 eksi 5'ten cevabı eksi 1 olmuş oldu. Umarım çözümüm anlaşılmıştır. Sizlere faydalı olacağını düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar.